Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oğlum kulaklığı unuttum. Dur. Heh. Geldim. Arkadaşlar Eyes'te kendi yüzümü... Allah gitti gitti. Dur. Eyes'te kendi yüzümü oluşturdum. Böyle. Oyna diyelim. Bir de ses ekledim. Kardeşim hemen kaç diye. Dur reklam. Evet reklamı geçirdik. Devam et dedik. Ve evet. Geldik. Sizde gözükmeyecek. Allah oğlum ses çok fazla. Dur dur çok fazla çok fazla. Oğlum bu ne? Hiçbir şey yok. Harbi hiçbir şey yok. Neyse oynuyoruz. Evet, 3 taneyle başladık. Kenetlenmişsin kalbime. Burada da bir şey yok. Okey. Let's go. Şurada bir tane göz olması lazım. Değil miydi ya? Bu odaya girdik hemen. Aha! Bizim kat. Kardeşim hemen kaç. Acaba size ses geliyor mu ya en sonda? Bak şu an kendim... Aa! Yunus dur. Kardeşim hemen kaç. Bu Eyes sala odaya giremiyor. Oğlum niye alamadık biz bunu? Oğlum ses çok fazla, kendimi duyamıyorum.
Kardeşim hemen kaç.
Ses geliyor.
Kardeşim
Lan! Abi o kadar ses geliyor ki.
Kardeşim hemen kaç. Kardeşim hemen.
Çok fazla ses geliyor. Ay! Tipine bakayım, göremedim ki tipini. Ananı!
Kardeşim hemen kaç.
Ha, şu odaya girmedik. Ay geliyor. Tipine bakayım. <laughs> Tipe bak. Ya. Kardeşim. Göz falan da kullan. Aha. Üst kat değil mi lan orası? Aa, ne oluyor? Abi aç. Abi şey falan hiç gelmiyor. Nerede? Gözükmüyor ki. Aha, o muydu lan? Yok, fareymiş. Ya kardeşim mesik. Ay geliyor. Baba baba, tipe bak. Tipe bak. Oha! İçeri giremiyor ki. Ezik ezik. Kendime bakmak istiyorum. Bak bir kere deneyeceğim. Oy! Lan ne ara gittin? Baba. Allah! Topuk topuk. Geliyor mu lan acaba? Oo! Kardeşini. Bu beni salmaz bu. Abi ne oluyor ya? Ya ben senin kardeşini. La bir sus ya. Lan reklam mı girdi? Lan! Lan! Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bakayım daha büyütebiliyor muyum? Video bu kadardı arkadaşlar. Bayağı kısa oldu zaten. İzlersiniz hemen diğer videoya falan geçersiniz. Kendimden kaçtım. Haydi bay bay. Sır. Sır. Ananı kapatamadım.